Covid hastası iki kardeş otobüste seyahat ederken yakalandı. Çorum'dan Ankara'ya giden yolcu otobüsü Kırıkkale'de trafik kontrol noktasında durduruldu. Jandarma ekiplerince Covid on dokuz tedbirleri kapsamında sürücü ve yolcuların HES kodu sorgulaması yapıldı. Otobüste seyahat eden yabancı uyruklu kadının P C R testinin pozitif, kardeşinin ise temaslı olduğu tespit edildi. Jandarma durumu İl Salgın Denetim Merkezi ekiplerine bildirdi. Trafik kontrol noktasına gelen filyasyon ekipleri karantina kuralını ihlal eden iki kardeşe dört bin ellişer lira ceza yazdı. HES kodu sorgulamadan otobüse yolcu kabul eden firmaya da sekiz bin yüz lira idari para cezası uygulandı.
Covid temaslısı iki tane yolcumuzu aldık otobüsten. Otobüs firmasına da Covid'li yolcu aldığı için e, iki yolcu aldığı için dört bin ellişerden sekiz bin yüz lira ceza işlem uygulayacağız. Size hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Yabancı uyruklu iki kardeş filyasyon ekipleri tarafından İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı bir yurtta karantinaya alındı.
Evet, biz verdik.
Covid testi verdiniz mi?
Evet, verdik.
Ama pozitif gözüküyor.
Pozitif değiliz. Negatif dedi. Kendileri söyledi negatifmişim.
Ama
Biri.
Yugo'da misafir edeceğiz yurdumuzda. İzleminiz kalktığı zaman göndereceğiz.
Ya o, bakın ben Afganistanlıyım.
Evet.
Durumumuz belli şimdi, Afganistan biliyorsunuz. Ben öğrenciyim burada.
Tamam, şimdi yurda götürüyoruz. Oradan sizi hastanede test yaptırırız.